Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ama bir o kadar da gösterişli duran bir model anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok şahane duran bir model. Hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle oyamın alt zemini için 10 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum bu 10. zürafanın içine, son zürafamın içine bir tane düğüm atıyorum. Ve içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Sonrasında aşağıya iniyorum ve bir tane sinek kanadı oluşturuyorum. Aynı şekilde bu yuvaya iki tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. İkinci sinek kanadımı da yaptım. Ve yine devamında 10 tane zürafa yapıyorum. 10 tane zürafa yaptıktan sonra 10. zürafanın içerisine yine sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane. Modelimizin alt zemini oldukça basit gidiyor. Hızlı ilerleyecektir. 7. zürafamı yapıyorum.
8, 9 ve 10. zürafamın içerisine 2 tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Bir tane pırpır yapıyorum zürafanın içerisine. Hemen yaptığım pırpırın içerisine bir tane düğüm attım. Ve aşağıya inerek sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrar bir pırpır yaptım. İçine bir tane düğüm atıyorum. Ve aşağıya inerek sinek kanadımı tamamlıyorum. Modelimizin alt zemini bu şekilde arkadaşlar. Devamında 5 tane zürafa yapacağım sadece. Çünkü modelimi devam ettirmeyeceğim. Ama siz bir yazma yapacağınız için yine arada 10 tane zürafa bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani arada 9 tane zürafa kalıyor ama 10.ya yine sinek kanadı yapılıyor. Modelimin alt zemini bu şekilde arkadaşlar. Biz şimdi üzerine geçelim. Modelimizin üst kısmı için renkli ipimi aldım arkadaşlar. Bunun için aradaki 5. zürafaya ipimizi sabitliyoruz. Ben öncesinde üzerine yapıyordum. 5. zürafama ipimi sabitledim. Ve bu zürafanın içerisine pırpır yaptım arkadaşlar. Buraya 3 tane orta boy pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımı yaptım ve devamında sinek kanadıma bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Bunu yaparken çok sıkmıyorum, çok da gevşek bırakmıyorum. Şöyle düz bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Geçişte aynen burada olduğu gibi.
Daha sonrasında ikinci sinek kanadıma batarak buraya büyükçe bir zürafa oluşturuyorum. Yapmış olduğum zürafanın içinde geriye dönüyorum. Ve buraya pırpırlar yapıyorum arkadaşlar. Pırpırların eşit boyda olmasına dikkat edin. 3 tane pırpırımı yaptım. Buraya toplamda 10 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 7 tane pırpırımı yaptım. 8, toplamda 2, 4, 6, 8, 10 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şu şekilde elimle de düzeltiyorum. Ve daha sonrasında buradan hemen 5. pırpıra tekrar inerek bir tane düğüm atıyorum. 5. Zürafaya indim ve düğümümü attım arkadaşlar. Şimdi tekrar bu zürafanın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Tekrar sinek kanadıma batarak bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde bir geçiş yaptım arkadaşlar.
Sonrasında yine diğer sinek kanadıma batarak buraya büyükçe bir zürafa oluşturuyorum. Yapmış olduğum zürafanın içinde tekrar geriye dönüyorum. Ve bu yuvanın içerisine yine 10 tane zürafa pırpır yapıyorum arkadaşlar. Oldukça hızlı ilerleyen bir model. Kolaylıkla da yapılacak bir model. Oldukça da güzel ve gösterişli duruyor. Çok fazla kır kopar olan bir model değil. Ve tekrar 10 tane pırpırımı yaptım. Bu şekilde elimle de düzeltiyorum. Ve buradaki 5. zürafama iniyorum. Tekrar oraya bir tane düğüm atıyorum. Ve yine burada içine 3 tane pırpır yapıyorum. Modelimi bu şekilde bitirmiş olacağım. Ve buradan hemen fazlalık ipimi keseceğim. Buradaki hemen fazlalık ipimi kesiyorum. Ve modelimin alt zemini bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve tekrar çiçeklerimizin üst kısmına şu şekilde açık bir ton pembe, soft bir pembe kullanacağım üzeri için. Hemen üzerinin de yapılışına geçelim. Modelimin üzeri için ipimi aldım ve ilk pırpıra ipimi sabitliyorum. İlk pırpırımın içine bir tane düğüm attım ve sırasıyla her bir pırpırın üzerine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde her bir pırpırıma batarak zürafa yapıyorum.
Şu şekilde zürafalarımı tamamladım. Modelimi tersine çeviriyorum. Ve ilk zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Sonrasında büyük büyük zürafalar oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Zürafalarımızın boyu uzun oluyor. Böyle bir görünüm elde ediyoruz. Hepsinin de eşit boyda olmasına dikkat ediyoruz. Uzun olursa hemen böyle düğümümüzün dibinden çekerek kısaltıyoruz. O yüzden ben hemen düğümümü sıkılamıyorum. Biraz gevşek bırakıyorum ki eğer ipim de koptu burada. Ama tam yerinde <laughs> koptu. Kesecektik zaten. Hemen şuradaki fazlalık ipimi de keseyim. Modelimizin üst kısmı da bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz arada bir tane boşluk bırakarak Bir sonraki modelin üzerinde yapabilirsiniz. Dilerseniz hepsinin de üzerine yapabilirsiniz. Böyle de farklı bir model ortaya çıkmış oldu aslında. Ama ben bunların üzerlerini tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar üzerinden bir tane daha gösterelim nasıl yapıldığını. Yine ipimi aldım. İlk pırpırıma ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Sonrasında yine bütün pırpırlarıma batarak tek tek üzerlerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde sırasıyla her birinin üzerine zürafa yapıyoruz. Ve son zürafamı da yaptıktan sonra modelimi tersine çeviriyorum. Ve ilk zürafamın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Ve daha sonra bir sonraki zürafaya batarak buraya büyükçe bir zürafa oluşturuyorum. Zürafa da diyebilirsiniz, pırpır da diyebilirsiniz buraya. Şu şekilde büyük zürafalar oluşturuyoruz. Hemen bir sonraki zürafamın içine batıyorum. Ve yine buraya büyükçe bir zürafa oluşturuyorum.
Yine aynı şekilde bir sonraki zürafama batarak buraya büyükçe bir zürafa oluşturuyorum. İpimi de iyice sıkıladıktan sonra burada arta kalan iplerimi hemen kesiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça hoş duran, çıtı pıtı güzel bir model oldu. Ütülenince de daha güzel duracaktır. Gördüğünüz gibi. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.